Atatürk Stadyumunda Batı Karadeniz derbisi başladı. Ereğli yedide yedi ile geldi Bartın'a. Bartın iki maç kaybetti. Kaybetmeye tahammülü yok.
Bölgesel Amatör Lig beşinci grupta mücadele eden Karadeniz Ereğli Belediyespor sekizinci hafta maçında deplasmanda konuk olduğu Bartınspor'u iki sıfır yenerek üst üste aldığı sekizinci galibiyetiyle grupta liderliğini sürdürdü. Bartın Atatürk Stadı'nda oynanan maçta kırk beş artı birde Cömert Kandemir'in attığı gol ile ilk yarı bir sıfır Karadeniz Ereğli Belediyespor'un üstünlüğüyle sona erdi.
beş artı iki Cömert attı. Ereğli Belediyespor Bartın'da öne geçti. Cömert Kandemir A grubu kan taşıyor. Bu sezon A kalite oynuyor. Bartın'da ikinci yarı başladı. Orta alanda baskımız. Kazandık topu. Şimdi Kaan. Ferhat. Sola baktı. İyi yere attı topu. Orhan topla buluştu. Orhan ceza sahası içi sekti. Yine Orhan. Ortaya bir vuruş, gol! Bir golcü asist yaptı. Diğer golcü golü attı. Ereğli Belediyespor Bartın'da farkı ikiye çıkardı.
İkinci yarıda karşılıklı mücadeleyle geçen maç altmışıncı dakikada Alper Ünal'ın attığı gol ile iki sıfır sonuçlandı. Bu sonuçla birlikte Karadeniz Ereğli Belediyespor sekiz maçta almış olduğu sekiz galibiyetle grupta namağlup liderliğini yirmi dört puan ile sürdürdü. Karadeniz Ereğli Belediyespor yirmi dört Kasım Pazar günü dokuzuncu hafta maçında kendi evinde Sinop Spor Kulübü'nü konuk edecek.
Asist yapıyor, boşu yok. İşte Orhan Yüksel'in asisti, Alper'in ayak içi. Solda Alper topla buluştu. Üçüncü gol arayışları Alper. Çıkardı geriye. Furkan daha sağa. Ferhat. Ferhat kaleye baktı. Vuracak mı dışarıya? Farkı bire indirme çabaları. Tezcan arkaya sekti. Gol pozisyonu dışarıya. Yine Kaan. Kaan ceza sahası içi, kaleci kurtardı. Bir rövaşata denemesi, sonuç yok. Maçta artık son bölümler. Sol kanada Orhan topu oyunda tuttu, bekledi. Enes. Bir kez daha Orhan. Ceza sahası içi. Şimdi dışarıya. Berkan vurdu direkten dışarıya. Artık son saniyeler. İşaret verildi. Vuruş geldi Emin dışarıya ve Bartın'da Ereğli Belediyespor iki sıfır kazandı. sekizde sekiz yaptı.